Sevgili yaylar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizlerle beraber arkadaşlar biliyorsunuz ki yakın geleceğe bakacağız. Bu yakın gelecekte duymanız gereken mesajlar nelerse bunları size açacağız. O yüzden arkadaşlar yani duyulması gereken mesajlar, haftalık tarotları izlemeyi unutmayın. Almanız gereken mesajlar neyse, bir şekilde anlayamadığınız durumlar varsa burada bakacağız. Abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı, en önemlisi de başarınızı unutmayın arkadaşlar. Detaylı kişisel tarot açılımı için de arkadaşlar Gmail'den yazmaya devam ediyorsunuz biliyorsunuz ki. Şu an açılım yaptığım bütün arkadaşlarımız gerçekten açılımdan çok memnunlar ve deli gibi yoğunluk var. O yüzden kaçırmayın diyorum. %20 indirimden yararlanın. Bu %20 indirim size çok şey katacak benden size söylemesi. Çünkü çok fazlasıyla aydınlanması gereken konular olduğunu biliyorum zaten. Yani detaylı açılımlarda hele neler neler. Şimdi bakalım sevgili yayları neler bekliyor. Ya şu yine tarotlarım gelmedi hala ya. Gelse aslında böyle enerjim de yükselecek. Çok bir enerjim de yok gibi ya. Bilmiyorum. Böyle çok garip duygular içerisindeyim arkadaşlar. Ya bir tane arkadaşa gelip şey yaptık. Tarot açılımı yapacağız. Abi 30 dakikadan 2 saate çıktı bir anda açılım. Hayret ettim. Yani. Gerçekten hayret ettim. Şimdi sevgili yaylar, öncelikle şöyle kartlarımız baktığımızda Ermiş kartıyla beraber çok aydınlanması gereken konular olduğunu görmekteyim. Yani buzlar kırıldı kırılacak yani. Öğreneceğiniz bir durum var. O da sevgili yaylar üçüncü kişi enerjisi. O insanın hayatında kimse yok. Bir şekilde bu insan beni aldatmaz etmez diyorsanız ne yazık ki aldatacak. Ya da bir şekilde size yalan söylediğini ya da üçüncü konularla sizi idare ettiğini anlayacaksınız. Çünkü ay kartıyla beraber artık herkeste var bu konu zaten. Şu değişim dönüşüm enerjisinden bir türlü çıkamadık zaten. Burada ay kartıyla sırların açığa çıkması, önünüzü görememeniz, önünüzü görememenizle beraber zaten güneşe ihtiyaç duymanız. Şimdi burada hava enerjileri çıkmış. Hava enerjilerinin çıkmasıyla beraber su burcu enerjileri, ateş enerjileri mevcut. Yani burada diyorsun ki mesela yani ben çok yara aldım. Karanlıktayım. Bu kılıçlar ne zaman çıkacak sırtımdan? Artık ne zaman bir kupa prensi gelecek diyorsan kupa prensi geliyor. Ne zaman geliyor biliyor musun? Aydınlık vakitte. Aydınlık vakitte ne zaman? Güneşin doğduğu vakitte. Yani değişim dönüşüm bittiği vakit. Şimdi şu Romen'in kaç olduğunu unuttum arkadaşlar. Şu Romen'in bir sayısına bakın.
O vakitlerde size gelecek bir kupa prensi de söz konusu. Şimdi şöyle bir baktığım zaman yani bu aldanma aldatılma durumlarıyla karşı karşıya geleceğiniz sonrasındaki aydınlanmayla beraber artık böyle bu karanlığa bir ışık doğacak. Yani bu kartların üst üste gelmesiyle beraber değişim dönüşüm enerjinin biteceğini görmekteyiz. Yani güneş ayın üstüne doğacak. Bir tutulma gerçekleşecek resmen. Bir tutulma gerçekleşecek ve bu tutulmayla beraber arkadaşlar bildiğiniz yani yer oynayacak yani. Bu tutulmayla askıya aldığınız konuları artık askıya almayacaksınız. Uzun süredir birini bekliyorsunuz. Uzun süredir gelemeyen o kişi kimse artık bu bağlayan konuları çözemediği için gelemiyorsa da gelemeyecek. Çünkü diyor ki kart, yani uzaktan bakmakla seni stoklamaya devam eden insanlar var ya da sana ulaşamayanlar, belki şu an onu bağlayan durumlar var. Bu bağlayan durumlarla ne savaşıyor ne ediyor. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece bekliyor. Bekliyor yani bir şekilde bu konular beni bırakıp da gitsin. Şimdi enerji çalıştırmayan bir insan söz konusuysa sen enerji çalıştırmak zorunda mısın? Hayır. Şimdi buzlar kırılacak zaten. Buzlar kırılacak, yani beklettiğiniz herhangi konuda bir şu an gelişme gözükmüyor bakın. Sizi kim bekletiyorsa oradan bir geri dönüş yok. Yeni bir iş fırsatı, yeni bir aşk gündemi söz konusu. Su burcu enerjileri geldi. Böyle kılıç prensinde birisi varsa da eğer böyle bir şekilde dik duruş sergileyeceğiniz, böyle artık buzlar kırıldıktan sonra artık duruşunuzu kesinlikle göstereceksiniz. Yani ben artık seninle uğraşamam. Sen zaten benim kalbimi deştin ettin. Artık senin yalanını da öğrendim. Hangi konularda üçüncü kişilerle beni neyle artık nasıl kırdıysan zaten ters gelmesi apayrı. Yani ben artık bu karanlıkta kalmam. Benim artık senden de korktuğum da yok. Artık diyorsun ki yani bittim, ben artık aydınlığa gidiyorum. Şimdi değnek prensi de gelmiş. Şimdi ateş enerjileri gelecek. Hava enerjileri, su burcu enerjileri gelecek. Bir şekilde dengeyi bulacak mısın? Bulacaksın. Denge de geri geliyor. İnziva, şimdi dinlenmiyorsun. Kendine çok fazla vakit ayırmıyorsun. Burada onu görüyorum. Fazla vakit ayırmadığın için de çok fazlasıyla yanlış yanlış düşünmeye başlıyorsun. Burada da değnek kraliçesi ters. Kendi işinizin şu an başına geçemezsiniz. Yani kendi işini şu an kurma gibi bir düşüncen varsa şu anda gerçekleşmiyor. Ama parasal anlamda iyileştirdiğin vakit kendin parasal anlamda güzel bir yükselme sağladığında bir terfi alırsan bil ki ondan sonra kendi işinin başına geçeceksin. Ama bu yılları alan bir konu yani. Böyle yıl veriyor arkadaşlar bize. Bir yıl sonra belki, ama şu an dileklerin gerçekleşmiyor çünkü yıldızınız uyuşmuyor, yıldızınız düşük ve bakın değişim dönüşüm enerji, değişim dönüşüm enerjileri çok zor geçecek. Yani gerçekten çok zor geçecek çünkü niye biliyor musunuz? Yani Bir şekilde ilahi zamanlamaya güvenmeniz gerekiyor. İlahi zamanlamaya güvenirseniz yani değişim dönüşüm çok zor. Gerçekten zor. Düzenin bitmesi, yeniden oturması o kadar zor ki. Yani kartlarda artık böyle dua ihtiyacınız mı var bilmiyorum. Dua edin arkadaşlar. Psikolojik böyle danışmanlık alabilirsin. Ya da böyle ilişki koçuna danışabilirsiniz. Ya danışmanlık almaya özen gösterin aslında, bilmiyorum ama ya tabii böyle dolandırıcılara gitmeyin de. Yani alın, yani bir şeyler duymaya ihtiyacınız varsa duyun, dinlenin, gezin, terapiste gidin, meditasyon yapın. Ama biraz zorlu geçen bu vakitte kendi başınıza kalmayı öğreneceksiniz. Çünkü kartlarda diyor ki sen tek başına kalacaksın. Tek başına bu düzeni yeniden başlatacaksın. Burada bitişler olacak diyor. Bir ilişkiden çıkacaksın, bir işten çıkacaksın. Yani yeni bir işe girmek için, yeni bir terfi almak için düzen değiştireceksin diyor. Belki o evden gideceksin, belki aileni bırakacaksın. Belki başka bir eve taşınman gerekiyor. Her şeyi öğrenmek istiyorum. Artık iyi değilim, bittim diyorsun. Artık sana iyi gelmeyen ne varsa hepsini bırakıyorsun. Artık bitti. Artık bitecek yani, bitsin artık yani, bir kurtulamadık. Bak zaman diyor, iyileşmek için biraz da zaman vermeniz gerekiyor kendinize. Diyor ki ruhun çağrısına yanıt vermek, daha yüksek bir bilinç düzeyine ulaşmak için de zamana ihtiyacınız var. Zaman. Şimdi biraz konuşturalım yani neler oluyor bir görelim. Bu kartlardan da biraz destek alalım. Şimdi yani yönetebilme gücünüz şu anda yok. O yüzden yani çoğunlukla arkadaşlarımızda bir yönetme gücü var. Şu an kontrol ele alamıyorsunuz. Kontrol ele alabilmenizle beraber yeniden bir doğuş şu anda ne yazık ki yok. Şu an iyileşme zamanı. Yeniden doğma değil de hani sonsuza dek kaybolmuşa geri gelecek mi diye soruyorsan eğer, bunda bir geri gelme yok. Geri dönüş yok. Artık ölüm kartıyla zaten geri dönüş olamaz. Bunu çıkar aklından. Geri dönüş olamaz. Biten bitmiştir. Gittiği gün gitmiştir yani. Bak müzik kartı. Müzik kartıyla çok önemli bir vakit yaşayacağız. Müziklerin size iyi geldiği ya da bir şekilde bir düşündüğünüz birisi varsa yeni bir insanla müzikle alakalı bağlantınız çok güçlenecek. Ve planlarınız şu anda işlemiyor arkadaşlar. Ters. Planlar işlemiyor. Planlar işlemiyor çünkü birçok seçeneğiniz var ve farklı seçenekleri de şu an değerlendirdiğiniz için belki cevaplarda geç kalıyorsunuz ya da bir şekilde hedefinizi belirleyememişsiniz. Ya da yanlış seçim yaptınız. Boşluk hissi, boşluk hissiyle beraber yokluğunuzun acısını çekenler olacak. Sessizliğin sizi kandırmasına da izin vermeyin. Çok masumsunuz arkadaşlar. İyi kalpliliğiniz o kadar çok yansıyor ki insanların sevmesini sağlıyor. Ve birisi sizi korumak için kendisini uzaklaştırıyor. Çünkü sizi karanlıkta boğmak ya da sizi karanlığıyla uğraştırmak istemiyor. Rüyalar görebilirsiniz. Bu rüyalarda çok fazla size böyle gerçekçi gelebilir size. Böyle çok rahatsız edebilir. Böyle rüyanızda devamlı birisinin kalbinizi kırdığını, işte bu Bu var ya bu. Bunu görebilirsin sürekli rüyanda. Bu seni kötü hissettirebilir. Bunun başka biriyle devam ettiğini de görebilirsin. Yani rüyanız, sezginiz çok güçlü olacak. Yani rüyalarınıza kadar işleyecek bu. Öğreneceksin yani eninde sonunda bu insan aldattı mı, yalan mı söyledi, başka biriyle mi evli çıktı, artık biri mi vardı, neyse bunların hepsini öğreneceksin. Sana söylemediği ne varsa. Ya gerçekten zaten yani mezara gitmez. Sırrın hangimiz mezara kadar sır götürmüş yani Allah'ını seversen. O sırlar gün ışığına çıkıyor. Çocuk gündemi var bakın. Çocuklar etkiliyormuş durumu. Çocuk gündemi biliyor muydun? Çocuk gündemi var gündemde. Yani bunları diyor ki yani sorunları herkesin kendisine göre yani çözebilmek adına zaman ver diyor. Çocuk gündemi var. Biraz zaman iyileştirebilsin. Söylenmemiş bir aşk geldi. Söylenmemiş bir aşk tek başına senin için mücadele ediyor ama reddedilme korkusundan dolayı da aşkını itiraf edemeyen birisi çıktı arkadaşlar. Yeni bir enerji. Güzel. Aşkını itiraf edemeyen birisi var. Şu kart neden ters döndü bakalım. Bak aile ağacı diyor. Bak çocuk gündemi, aile ağacı, başka üçüncü kişi. Yani çoğunuzda bakın yüzde kesin parça parça şey yaparsak eğer bazılarınızda belki de birilerinin ailesinin olduğunu öğreneceksiniz. Bazılarının çocuğu olduğunu, bazıları aldatıldığını, bazıları yalanla, büyük bir yalanla karşılaşacak ve bir o kadar da sizin aranızdaki en büyük engel bir araya gelememeniz, bu insanı bağlayan durumlar aile ağacı yani her zaman aynı çıkıyor. Her zaman enerjiler aynı çıkıyor. Hani diyor ki bu bağlantıyı zorlaştıran kültürel farklılıklar, farklı değerler, inançlar ve gelenekler. Ya bu soysuzlar var ya soysuzlar. Bu soysuzların da bir soyu var. Bu soy bitmez. Bu soy bitmez. Yani Allah aşkına birinin yuvasını yıkmak kadar lanet bir şey yok. Ya sen bir kere birinin yuvasını yık. Senin yuvan olmaz ki. Ben bunu söylüyorum zaten. Senin yuvan olmaz. Yuva kuramazsın. Yani bozmak yanlış bir şey. Bozmak çok yanlış bir şey. Yani hele ki kısır döngüye sokmak. Ya bakın geçenleyin bir açılım yapıyorum. Yemin ediyorum 39. dakika olan video, 30 dakika olan 39 pardon video. Yemin ederim adama yollayacağım, tamam mı? Abi 2 saat oldu ya. Bir anda 2 saate döndü. Adama video çekemedim. Öyle bir enerji var ki hep kartları aynı geliyor. Açılım bak detaylı açılımdan bahsediyorum. Hep aynı kartlar geliyor ve sana bir şey diyeyim mi? Resmen büyü gibi bir enerji hissettim. Resmen adamı kısa dengeye sokan birisi var. Resmen kısa döngüye girmiş adam. Yani karşı taraf resmen anlatmamı istemiyor. Resmen bir güç vardı. O kadar korktum ki size anlatamam. O kadar korktum ki. Ya yemin ederim hayatımda böyle bir şeyle karşılaşmadım. Böyle bir enerjiyle hayatta karşılaşmadım. Çünkü ya inanamadım. Yani telefonumdaki 39 dakika olan nasıl 2 saat oldu? Nasıl 2 saate döndü?
Atmaya çalıştım, atamadım ve beni ağır çekime aldı video. Ve videoyu geri döndüremedim. Ve inanır mısınız yani videoyu atamadım ve adamla şu an tekrardan cumartesi günü randevulaştım. Tekrar açılım yapmak için. Bugün yaşadığım en ilginç olaydı. En ilginç olaydı yani. Bilmiyorum ama arkadaşlar gerçekten büyüye dikkat edin. Ne bileyim bunu yapan insanlar var. Ben bunu hissettim, gördüm. Yemin ederim gördüm. Ben inanmam. Ben kesinlikle bunlara inanmam. Kartların enerjisine inanırım ama yani öyle şeylere inanmam yani. Bilmiyorum ama bugün şaşırdım yani. Şaşırdım. Resmen metafiziksel bir olay yaşadık yani. Garip bir olay yaşadık. Ama oluyor yani. Bilmiyorum. Çok garip bir durum. Yani anlam veremedim. Eşim bile şahit. Eşim yanında biz şaşırdık kaldık yani. Nasıl oluyor bu? Nasıl? Gerçekten inanılmaz ama resmen adama açılım yapmamam için enerji zorluyordu resmen. Ve adamın kartları öyle ilginçti ki hiçbir şey değil, hiçbir şey iyi değil yani. Hiçbir şey. Ben size o kadar söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar kimsenin ahını almayın, kimsenin hakkına girmeyin. En önemlisi üstünüzde kötü bir enerji hissediyorsanız lütfen dua edin, namaz kılın, meditasyon yapın, bir terapiste gidin, bir danışmanlık alın. Ben size söylüyorum. Çünkü yani uzun bir süre kısır döngüde kalmak normal bir enerji değil. İnanın ki nazar denen şey iyi insanların bile kötü insanların bile yapabileceği bir şey. Yani iyi niyetli bir insanın bile nazarı değer. Ya nazardan bebekler ölmüş yani. Ben sana daha ne diyeyim? Bir hikaye dinledim ama sonra anlatırım. Şu anda bitti dakikamız. Yani ben sana öyle söyleyeyim. Sevgili yaylar. Evet, son bir önemli bir tane mesaj çekeyim sonra gideyim arkadaşlar. Kaybolmuş hissediyorsun kendini. Yani böyle bir de kaybolmuş birisi var. Sizinle tanışmak beklenmedik bir şeymiş. Tüm dünyasını değiştirmişsin eğer arada mesaj buysa. Eski benliğini unuttukça kendisini kaybolmuş hissediyor dedi. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Danışmanlık isterseniz kişisel detaylı böyle tarot açılımı için bana Gmail'den ulaşın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yolu biliyorsunuz. Nasıl ulaşacağınızı ben size bilgilendirme yapıyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.